Ay maşallah çektik en azından.
Ne anlatıyor?
Geldik buraya kadar.
Bir şeyleri anlatacak bize cinsellikle ilgili.
Merhaba, ben yanınıza parka giderken tribüşon almayı unuttuğunuz için açamadığınız o şarap şişesi Mertcan. Bugün Neye Şiştim'e hoş geldiniz. Kardeşim yetersizsiniz dedik, tutarsızsınız dedik, yapamıyorsunuz dedik ama siz doymadınız. Birinci bölümü yetmedi, ikinci bölümünü bayinizden ısrarla istediniz. Ben de benden istenileni, istenmeyeni de vermek konusunda çok başarılıyımdır. Vermeye geldim ve cinsellik ikinci kısımla karşınızdayız. Öncelikle her konuda olduğu gibi cinsellik konusunda da tutarlı olmalısınız. Nasıl tutarlı olabilirsiniz? Mesela sürdürülebilir bir yaşamı tercih edebilirsiniz. Plastik pipetlerden uzaklaşarak, burada benim yaptığım gibi cam pipetlere e, geçiş yapıp İnsanların cinsellik adı altında atmayacakları bir adım daha yok. Henüz icat edilmedi. Bu insan şimdi kendini tatmin etme yolunda kötü bir deneyimle karşılaşır, iyi bir deneyimle karşılaşır, arkadaşlarına anlatacağı kadar kötü, arkadaşlarına anlatmayacağı, nazar değdirmeyeceği kadar iyi deneyimlerle karşılaşabilir. Bunlar ne gibi deneyimlerdir? Buluşmaya giderken giyeceğiniz bot, bağcıklı ayakkabınızı bağlamanız cinsel birlikteliğinizden daha uzun sürüyorsa, eğer buluşmaya gideceğiniz zaman yolda geçirdiğiniz süre cinsel birliktelikten daha çok sürüyorsa veya bu buluşmaya gittiniz, güzel oturdunuz ya da geldi gelen kişi, buyur ettiniz. Konu hiçbir şekilde artık nihayete ermiyorsa, bu üçüne dikkat ettiğiniz takdirde bu çıktığınız yolda muvaffak olmaya bir adım daha yaklaşmanız olasıdır. Aynı zamanda bu buluşmalar nasıl olabilir? Bu cinsellik dediğimiz şey nasıl yaşanıyor olabilir?
Ha?
Daha önce bahsettiğim gibi tanımadığımız insanlarla, emin olmadığımız insanlarla, geçmişini bilmediğimiz insanlarla bir araya geliyor isek korunmayı unutmuyoruz.
Olmanızı söylediğim, hala olmayanlar var aranızda görüyorum. H P V aşısı, bu tarz korunmamıza yardımcı olacak diğer destekler, diğer belki ilaçlar, PrEP kullanabilirsiniz. Yani çünkü bir takım hastalıklar var. Bu bir tane değil, iki tane değil, sınırsız. Bunlardan çeşitli şekillerde korunmak önceliğimiz olacak.
Doğru.
Maske düşünce uçakta evvela kendimize, sonra çocuğumuza. Ki bana kalırsa çocuklara takmaya gerek bile yok. Kökü sizde, yenisini yaparsınız. Birazdan anlatacağım tariflerle.
Oy.
Hadi diyelim şimdi bu başladı. Bu cinsel birliktelik. Bitmedi daha, dur. Başladı. Bir yolculuğa çıkarsınız. Tıngır mıngır bir bar. Hemen üç yüzle şeyle gitmiyorsak.
Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Yani bir bakarız, görürüz, o bize bakar, görür, bir zemin etüdü yaparız. Bir böyle bir şeyler. Her noktada herkesin başvuracağı ilk teknik farklı olsa da bir vakit geçireceğimiz bir ön hazırlık, bir ön eleme olduğunda hemfikir olmalıyız. Yani gerekiyorsa vur bir tane düşsün oraya, sonra önden bir hazırla karşı tarafı. Yani
Ne kadar esneyiz mesela.
mesela partnerimizi eve çağırdığımızda çamaşır makinesine sığıyor mu? Bir dene, bir tur bir döndür. Ne kadar esnek bir gör, ona göre yap planını.
Hı?
Şimdi başladık. Her şey çok iyi, çok güzel gidiyor. Böyle karşı tarafın kalp atışlarını hissediyoruz. Kafamızda acaba taşikardi mi geçiriyor yoksa çok mu heyecanlandırdım onu gibi deli soruların olmaya başladığını hissedeceğimiz kadar bir uzunluktan bahsediyorum ben. Yoksa şey değil hani üçüncü Ramses gibi aşağıda yatıp da üstünüzde biri debeleniyorken orada hiç kimse hiçbir şeyden zevk almaz. Markete ekmek almaya gitmiyoruz kardeşim. Varacağımız nokta değil, gittiğimiz yol ve tercih ettiğimiz yolun şekli önemli. Bu olayın amacı nedir? Bu olayın amacı hem ısınmak. Yani bir spor salonuna girdiğinizde direkt yaldır yaldır gidip de ağırlık kaldırmazsınız. Gidip de egzersize başlamazsınız. Bir ısınırsınız. Kendimizi hazırlıyoruz. Daha da önemlisi karşı tarafı hazırlıyoruz. Ya böyle bir şey yok. Siz vadeliye para yatırmadan vade alamazsınız. Bakın bir numara. Cinsellik yüz bir. Unutmayın. Bunu yaptığınızda zaten karşı taraftan alacağınız dönütlerle bunun ne kadar işe yaradığını, ne kadar yaramadığını hissedebilirsiniz. Bu yüzden içgüdülerinize güvenin. Fakat bu içgüdüler e, hayatta kalma içgüdüleriniz olmasın lütfen. Amacımız üremek değil. Üremek için olan cinselliği daha sonra bilahare konuşacağız. Bütün bunlar oldu. Moda soktuk. Ve mumlar artık yandı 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 ortasına kadar geldi. Odada bir böyle bir sıcaklık oldu. Terlemeye başladık.
Bir koku diyebilir miyiz?
Demesek iyi olur. Demeyebilir miyiz? Her iki tarafta gaza gelmiş. Burada arkadaşlar dananın kuyruğunun koptuğu yere geliyoruz. Herkes burada asıl renklerini belli eder.
Ha?
Kim neden hoşlanıyor? Kim ne konuda kolpa yapıyormuş? Kim aslında ne için orada? Bütün bunların cevaplarını alacağınız anlar. Yani mesela benim bir arkadaşım var. Bu bir hanımefendi. Benim kibarlığım, cömertliğimden kaynaklı bu şekilde tasfiye.
Bu şekilde tasvir ediyorum onu. E, bu hanımefendi anal seksten hoşlanıyor. Bu onun için bir tutku, keyifli bir şey. Artık sebebini bilmiyoruz. Herkesin keyfi birinci mevki demişler. Yaşadığı her cinsel münasebet esnasında partnerinin ondan icazet almadan böyle bir yolunu bulduğunu, bu durumdan keyif aldığını hissederek hareket ettiğini belirtti ve sebebini sordu. Bu gerçek renklerini belli ettikleri noktada insanlar bilinçsiz bir şekilde karşısındakini yönlendirebilir. Yani mesela burada ne olmuş olabilir? Neden siz her bulduğunuzda yapıyorsunuz? Hayır. Her bulduğunuzda böyle hüsnü şenlendirici gibi klarnet çala çala böyle omurgasından kayıp da oraya mı, orada mı buluşuyorsunuz? Hayır. Ama ne olabilir? Mesela karşıya bunları belli edeceksiniz. Farklı sinyallerle. Mesela oturuyorsunuz işte evdesiniz diyelim. Bir yerde baş başa kaldınız. Bu münasebeti gerçekleştireceksiniz. Hani sohbet ederken küçük hintler mesela böyle otururken bir anda ya da böyle şey işte soyunuyorsunuz. Çıkardığınızda bir anda böyle, böyle, böyle kırmızı halı, <laughs> işte oklar, ışıltılı oklar, dövmeler, geçici dövme, kalıcıya gerek yok. Yapıştırdınız orada, çıkardınız.
Pick me.
Oklar oraya doğru. Böyle şeylerin olduğunu düşünüyorum ben. Karşı tarafa istem dışı bu şekilde. O el bacağa gidiyor, bu alıp oraya götürüyor falan. Böyle şeyler olabilir diye düşünüyorum. Karşınızdaki insana siz niyetinizi söylediğim noktada belli ediyorsunuz. Bu işte şiddete yatkınlık olabilir. Fantazi, role play, bilmem ne olabilir. Farklı farklı şekillerde bu kendini belli eder. Beni çok güldüren bir şey. Şimdi şiddetten zevk alıyoruz. Ben mesela çikolata yemeyi çok seviyorum. Ve bunun benim için bilinçli bir şekilde durduracağım bir noktası yok. Bayılana kadar yerim, kusana kadar yerim. Bitmiyor. Ama şimdi bir insanla konuşuyorsunuz diyelim. Ben diyor işte pataküte girişmekten hoşlanıyorum. Of, tekme atacağım, memelerine kürekle vuracağım, ağzıma ayağını sok falan, çenemi kır. Ben böyle boşalabiliyorum diyor size. Tamam, olabilir. Sen bir W W E dövüşçüsü <laughs> olabilirsin. Yani her akşam orada <laughs> yatağın etrafına tel germişsin. Gerip gerip kendini birine fırlatıyorsun. Bu seni ve karşındakini ilgilendirir. Ama Ama başladığımız noktada birbirimize tekme tokat giriştik. Vurduk, boğazını sıktık, saçını çektik, gözüne yumruk attık, kulağını ısırdık, kopardık, yere attık falan böyle. Herkes böyle aaa falan hani
Her şey çok iyi, çok güzel Tahsin'cim.
derken bir anda bu boğazına ayağınla basarak onu artık ne bileyim ifade etmenden zevk alan adam diyeyim. Artık çünkü böyle bir şey bu. <laughs> Normal. Çok e, günlük kelimelerle bunu şey ifade edemeyeceğimi fark ettim.
Savaşta mıyız?
Bu gerçekten ön cephede savaşan adamı diyeyim. Bu adam bir anda diyor ki tamam e, ben şu an o kadar zevk almıyorum artık, durmasını istiyorum.
Her şey çok iyi, çok güzel Tahsin'cim.
Ve sana o anda dönüp emlak diyor. Ve bu emlak nedir? Bu emlak sizin dövüşe başlamadan önce hani tamam ikimiz de zevk alıyoruz da bak bir şey olur, damar damar üstüne biner, gözüm kurur, bir şey olur falan diyeceğim noktada lafıma inanmazsın. Ben sana emlak diyeceğim, o zaman dur diyor.
Çiçek.
Çiçek, ne bileyim pervane, toprak.
Saksı.
E hani seviyorduk? Hani ben o arada şey böyle Mortal Kombat o havada uçan tekmelerle sana gelince boşalacaktın. Ne oldu? Ne değişti? Ne değişti Gülben? Hani zaten bu şey değil, biz orada ölümle sonuçlanmayacak. İki saniye bir sabret de zaten bitecek birazdan yani, beni orada durdurma. Olmaz yani, lütfen bir yola çıkıyorsak göze alalım bir takım şeyleri.
Güvenli kelimeye karşı mısın?
Güvenli kelimeye karşı değilim. Güvenli kelimeyi gereksiz buluyorum. Kardeşim ülke iktidarsız nereye kadar devam edecek? Zaten üç dakika sürüyor seksler. Bir buçukta dövüş. Bir sus da bir otur iki dakika, işini bitiren bitirsin.
Ama işte herkesin dövüşü aynı değil.
Ee, o zaman kendi sikletimizde birini tercih edeceğiz. Burada da bakın başka bir maddeye geçiyoruz. Hemen kalemlerin kapağını açıp not defterimizin üstünde hazır bulunalım. Kendi sikletimizde birini seçiyoruz. Bu bir tabu olduğu için kimse kimseden önden mal beyanında bulunmuyor. Yanlış kurdum bu cümleyi. Kimse kimseden iş öncesi mal beyanında bulunmasını talep etmiyor. Herkes için bu bir sayısal loto, kazı kazan. Yani böyle ne olduğunu bilmeden körü körüne atlanan bir yol, basılan yaş tahta bunlar. Size nacizane ömrümde yirmi dokuzuncu yılındayım önerebileceğim yegane şeylerden bir tanesi, en önem verdiğim şeylerden bir tanesi bu. İnsanlardan isteğiniz arzunuza göre arkalı önlü suret, fotokopi, ehliyet de olur bu, hiç önemli değil.
Kimlik fotokopisi.
İsteyin, görün, bilin, ne yapıyorsanız ona göre yapın. Çünkü bu önceden de bahsettiğim gibi hani nelerden zevk alıyorsun konuşmanın yanı sıra karşınızdakinin ne olduğunu bilme açısından önemli. Şimdi bir de cinsellikte farklı parametreler de giriyor işin içine. Benim mensubu olduğum zümre Selami Ali Mahalleli Futbolcular Derneği'nde karşılaştığım sıkça bir şey. Bunlar çiftlerin sürekli yanlarına üçüncü araması. Okey, olabilir. Ama şöyle bir durum oluyor genellikle ve ben bunu Türk vatandaşlarında fark ediyorum. Çünkü Türk vatandaşlarının hep bir kanında kurnaz esnaflık vardır. Şimdi bunlar iki taraf da Türk olabilir. Bir taraf yabancı, diğer taraf Türk olabilir. Ama asla hani iki yabancıyla yaşamadığım bir şey bu. Farklı milletlerin herhalde farklı dertleri var. Onları da yeni yeni deneyimliyoruz çok şükür. Gizlilik içerisinde görüşülüyor ya da ne bileyim ayrı ayrı görüşmüyoruz, teklif bile etmeyin falan yazanlar oluyor, böyle şeyler oluyor. Ama bu noktada benim karşıma hep diğer taraf olmadan buluşmaya çalışan, aldatmaya çalışan, ne bileyim yani böyle sürekli bir kurnazlık, sürekli bir köylü kurnazlığı. Yabancılar da bir gururla geziyor. Benimki de diyor işte böyle. Biz birlikte bir karar aldık, o da ona riayet ediyor diyor. Bir bilse o Olmuyor. Olduramıyoruz. Başka benim mesela bir arkadaşım, bu pozisyonda kalan bir heteroseksüel bir çift. Bir gün bir kadını evlerine davet ediyorlar. Bu kadın <laughs> geliyor. Fotoğrafta olduğundan yaklaşık bir otuz kilo daha kadar fazla, bir elli santimetre kadar kısa ve elinde baklavayla gelmiş. Şimdi de burada başka bir sıkıntı var. Lokal olarak ne kadar yabancı olduğumuzu ve bunu Orta Doğululaştırmaya çalıştığımızı ben gözlemliyorum. Sehpanın üstüne sofra kuruluyor. Ya biz neyiz? Önden bir de kurulan şeyde de böyle ıslak kek var, kısır var, börek var. Yanında enerjiyle viski. Ya hadi oraya biraz meyve koy, ne bileyim bir fantazi işte bir içecek bir şeyler koy. Arada bir böyle çilek olur, oraya sürer, orana sokarsın, oradan yer. Hani böyle farklı şeyler yaratabileceğin şeyler koy. Ben niye orada içine domates konup sulanmış kısırı orta sehpasında görüyorum? Hani yapılan yemek zaten içeriği kötüyken bir de yemeğin tercih edilen yemek dandik.
Günde miyiz, swinger'da mıyız?
Günde olsa daha da kabul etmem. Orada en azından başka bir şey. Sinirden ağzımı bulamadım. Bu olay nedir? Swinger olayı ya da işte illa öyle olmayacak da bir grup sekse eşinle gitme, sevgilinle. Nedir? Paylaşım olsun. Ekonomiye can verelim, sirkülasyonu durdurmayalım, istasyonu olmasın. Böyle şeyken sen oraya yok yemek sokuyorsun. Yok grup kuruyorsun orada. Geldiniz mi gittiniz mi konum atıyorum falan filan. Geçenlerde bir de şöyle bir konuşma, yani geçenlerde dediğim sürekli yaşıyoruz. Bir arkadaşım merak ettiğini söylüyor bana. Buradan açıklayacağım ilk defa. Bir grup seksin başlangıç anı, bir orjinin başlangıç anı nasıl oluyor? İçeri girdiğinizde neler oluyor? En çok şaşırdığım şey, şimdi içeri giriliyor. İlk etapta bir herkeste gerginlik. Böyle duruyorlar işte, şöyle oturuluyor falan filan. Sohbet muhabbet ediliyor havadan sudan. Böyle bir telefona bakılıyor. Sanki bayramda kuzenlerinin evine zorla götürmüşüz onu. Ulan gelirken toplu taşımada erekte olma diye uğraşarak, anneni düşünerek gelmişsin sen oraya. Oturuyor orada sanki yalvar yakar kıyamet kopmuş onu çağıracağız diye de lütfen gelmiş oturmuş. Böyle bir şey soruyorsun, gözüne bakmadan cevap veriyor falan. Neyse geçiyoruz. Tam başlama anı nasıl oluyor? Şimdi her gelen mesela eşcinsel orjilerine gitmeden bilir bunu, bir sandalye getirir yanında. Bu kamp sandalyesi olur, park sandalyesi olur, annenizin çeyizinde alınmış eve sandalye olur. Bunlar ortaya diziliyor. Sırtları birbirine bakacak şekilde. Sonra Cher'den Believe şarkısını açıyoruz. Bir kişi oluyor, ev sahibi oluyor genellikle, bu iş ona düşüyor. Müziği durdurduğu anda sandalyeye oturmaya çalışıyoruz. Böyle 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 ayakta kalanlar azalıyor. Hani sandalye kapmaca oyununu biliyorsunuz. En son bir sandalye kaldığında iki kişi dönüyor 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 dönüyor. Bir kişi oturuyor, diğer ayakta kalıyor, onu <laughs> başlıyoruz biz de ondan sonra. <laughs> Bir de başka bir tane var. Bu benim kişisel favorim.
Sevdiğim.
Bu şeydir mesela. Avatar son hava bükücüyü izleyenler bilir. Bir işte hava bükme ustası olmak için, o ok dövmelerini alabilmek için otuz beş tane hava bükme hareketini öğrenmeniz gerekiyor. Ama Aang otuz dört tanesini öğrenip bir tane icat ettiği için otuz beşe öyle tamamlayıp alıyor. Bu da benim kendi community'ye kattığım bir şey, icadım olan bir şey. Şimdi eve giriyoruz. Bu swinger kültürünü bahsettim Türkiye'de nasıl olduğundan. Sofra kurulacak falan. Yine öyle bir konsept. Orta sehpası var. Her şey hazırlanmış bir şekilde bizde ama misafiri beklemiyor. Buzdolabında duruyor. Bizde şimdi kapak ev sahibi bakıyor saatine. üç, iki, bir diyor. Acun gibi moderatör yine. Açıyor kapağı. Sıra, tek sıra halinde herkes gidip hızlıca bir şey alıp götürüp sehpaya koymaya çalışıyor. Kim yetişemedi diyelim. Alırken dolap kapağı açık diye ötmeye başladı. Onu orada <laughs> bitiriyoruz orada. Bu hayat seyrinde böyle devam eden bir şey. Ya pandemiyle birlikte dünya tekrar iyileşmeye başladı. Bunlar tekrar yapılmaya başladı arkadaşlar.
Doğru.
Şimdi bunlar olurken arada hani duran oluyor, sigara molası vermek isteyen bir su <laughs> diye böyle sürünmeye çalışan, tercih edilen insan oluyor genellikle bu topluluk içerisinde. Bir böyle durduğunuzda bu şey değil, hani hayat devam ediyor siz dursanız da. Orada hala kanepenin üstünde, kışlık battaniyenin üstünde seks yapan insanlar oluyor. Yatağa sığdıkları kadarıyla yatakta takılmaya çalışan ama kolu bacağı aşağı düştükçe düşüp geri yatağa tırmanmaya çalışan tipler oluyor. Bunlar olurken bir böyle durup etrafı izliyorsunuz. Orada gördüğünüz vahşet an. Hani belgesellerde falan birbirine giriyor ya hayvanlar. Bir tane çok ünlü bir video geziyordu. Komodo ejderi bir tane bebek geyiği, şey geyik diyorum. Bebek keçiyi yutuyor falan böyle canlıca. O en filtresiz, en vahşi anları görüyorsunuz. Sonra her şey bitmiş artık. Ölenler ölmüş. Meftayı kaldırdık, musalla taşında imamı bekliyoruz falan. Millet evden çıkacak yavaş yavaş. Şöyle bir vedalaşma oluyor. Canım memnun oldum. Görüşürüz. Ulan sen az evvel senin sevgilini biri şeye yaptırıyordun.
Diyor.
Ne oldu, ne ara buraya geldik? Ya da şey oluyor, benim unutamadığım bir tane.
Boynuz.
Bu yatağa sığan e, topluluk içerisindeyim. Bu azınlığın arasında denk gelmişim. Bir kişinin de işi bitmiş ama şey tiplerden böyle. Gitmiyor. Ve hayatı olağan seyrinde devam ediyor hala ama kimse orada değil o an. Herkes canını dişine takmış orada. Benim de yüzüm gülsün diye kendini düşünerek çabalıyor orada. Bu çocuk oturmuş oraya. Ya diyor benim de geçen gün kombin bozuldu, su damlatıyordu. Aradım işte, servisi geldi, çok para istedi ya. Ondan sonra da işte zaten benim kombim dışarıda olduğu için bir baktım kuş yuva yapmış üstüne. Sen ne yapıyorsun ya? Hani ilk kez orada bu kadar e, eşcinselin senkronize bir şey yapabildiğini gördüm.
Sus.
Herkes aynı anda dönüp dedi ki çıksana sen. Aa mesela bugüne kadar duyduğum en gay cümleden bahsetmek isterim. Bunu da yine benzer bir toplulukta, galiba Fikirtepe oluyor orası, orada duymuştum. Biri dedi ki bana, gerçekten daha gay bir cümle duyabileceğimi düşünmüyorum.
Komik.
Bu da bir grup seks esnasında duydum.
Bana dedi ki boynumdan öyle tutma, yeni gerdirdim. Bunu söyleyen kişiyle aramızda bir yaş falan var hani bir de. Ya da belki aynı yaştayız, bilmiyorum. Şey tipler olur böyle durumlarda. Her sosyalleşmede olduğu gibi. Öne çıkanlar olur. Seyirciler, Britney Spears'ın da dediği gibi. Hani birileri eğlendirir, birileri izler sadece diyor ya uzaktan. Onlar var, onlar var. Daha iki arada bir derede işte arada böyle borsa takip eden telefonundan ama diğer elinde kayganlaştırıcıyla gezip sanki ben bir lisanslı sporcuymuşum gibi, bana su getiriyormuş gibi sürekli böyle al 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 falan. Ya anlayacağınız bir orjide iki kişi kanter içinde kalır. Bir oyuncular, <laughs> iki bu kayganlaştırıcıyla koştur koştur herkesi nemlendirip ıslatmaya çalışan insanlar. Bir de çoğu zaman bu insanlar arkadaş olduğu için molalarda ya da bazen az evvel bahsettiğim gibi işi biten kişi sohbete başlar, yemek falan söyler böyle kendine. Diğerleri orada canhıraş artık son gücüne kadar bir şeyler için uğraşırken fonda şey gelir. Ya evet ya, nasıl eğlenmiştik biz Büyükada'da değil mi? Koşturmuştuk, sen üstüne dondurma dökmüştün. Ah bir de favorim. Ee, her alanda olduğu gibi bu içki içmekten tutun ne bileyim kumardır, şudur budur, giyim kuşam her şeyde on bir ay boyunca herkes istediğini yapar. Eskortluk da yapar, ne bileyim uyuşturucu kaçakçılığı da yapar, çocuk da dilendirir. Bütün eşcinsel camiası artık şey gibi olur, böyle metroda bir kap tutarlar ya sana, bütün İstanbul'u gezmiştir o kap ve herkes içine bir şey atmıştır. Yapmasında sorun yok bu arada. Ama Ramazan geldi mi kendimi hiç rahat hissetmiyorum der, yapamam.
Giriyoruz.
Şey de yapamam, sen bana bitince yaz. Bir sürü ünlü eskort Twitter'da der ki
Ben e, Ramazan ayı boyunca paylaşım ve retweet yapmayacağım. Teşekkür ederim.
der. Yani bilmiyorum da on bir ay boyunca Taksim'de masaj yaparak geçinen birinin o bir ayda sanmıyorum bu açığı kapatabileceğini. Hayat acımasız. Ama ben daha acımasızım hak edenlere. Ay... Bir de başınıza gelse ölürsünüz. Böyle bir durumda kalacağıma öleyim diyeceğiniz bir durum. Şimdi bazı insanlar e, yalnız yaşarlar, bazıları ailesiyle birlikte yaşarlar. Bu ailesiyle birlikte yaşayan insanların evlerine seks yapmak için insanları davet etmesi her zaman mümkün olmaz. Ve bir noktada bu tarz toplantılarda yalnız yaşayan insanların, evi müsait olan insanların evlerinde ya da çoğu zaman artık işte boş evler tutuluyor, bilmem neler, garsoniyerler, villalar falan filan oralarda gerçekleştiriliyor böyle toplantılar. Fakat böyle değil de hani birinin evinde toplanılıyorsa maalesef bazen sırf o ev için sizi bir kalabalığın içine alıyor olabilirler. Ve bu durum, dediğim gibi ben o durumda kalsam ölmek isteyeceğim bir durum olurdu. Çünkü şeyi görüyorsunuz, hani o e, canhıraş savana içindeki vahşetin yaşandığı anlarda kimse hiçbir yerinize <laughs> dokunmamış oluyor sizin. Ve böyle bir ev sahibi olarak bekliyorsunuz.
Ay.
Bir kere yani benim de bunu deneyimlediğim durumlar var ve bir ara şeyi gördüm. Hakikaten tek başına kalmış, ayakta bekledi bir süre. Sonra bir sinirlendi. Çöpleri toplamaya başladı o arada.
Aa.
Gitti böyle peçeteleri alıyor sağdan soldan, işte boş su şişeleri bilmem ne ne varsa artık ortalıkta onları alıyor, sinirli sinirli poşetlere dolduruyor. Bağladı. Sonra defoldu gitti. Bir ara hani kalan insanlar da böyle nereye gitti ya, iyi mi falan filan diye durunca bir anda odaya girdi. Ha bitti mi? Tamam hadi görüşürüz güle güle diye bizi evinden kovdu.
Hı.
İlginç şeyler yaşanabiliyor. Şey tabii ki mümkün değil. Herkes sizi sevecek, herkes sizi isteyecek, herkes sizi arzulayacak diye bir şey yok. Fakat ya en azından kendi öz saygınız ve <laughs> özgüveniniz için sizin revaçta olduğunuz toplulukların arasında olduğunuzdan emin olun. Yoksa canınız sıkılabilir. Yani iki bölüm de yetmeyecek size biliyorum ki. Çünkü e, en çok izlenen <laughs> videom cinsellik birinci kısımdı. bir milyona çok az kaldı. Lütfen artık abone olup kanalımı paylaşmaya son sürat devam edin. Hep birlikte bunu başaracağız. Beni izlediğiniz... Ay yok, daha güzel bir şey olsun. Bu şiirle ayın, günün, yılın ve saatin anlam ve önemini size aktarmak isterim. Aldanma çocuksu masum yüzüne. Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Sanma seni sever gibi göründüğüne seni sevmiyorum diyecek bir gün. Hayırlı cumalar. Masum mu mahzun mu?